Sevgili dostlar, AKP'nin uyguladığı hamaset siyasetinin ve bitirdiği eğitim sistemimizin bizde kolektif bir zeka geriliğine sebep olduğunu ben şahsen artık %100 eminim. Bununla ilgili çok fazla araştırma yapıyorum birkaç gündür, makaleler okuyorum ve buna benzer eğitimcilerden ya da eğitimcilerin bana gönderdiği bildirimlerden de anlıyorum ki böyle bir kanı var. Biz artık Türkiye'de kendi dilimizde, Türkçe'de aynı dili konuşamıyoruz. Basit cümlelerde bile konuşmak neredeyse imkansız hale geldi ki karmaşık cümleler, mukayese, ironi, şaka, bunları anlamak ya da kurgusal bir metin okuyabilmek, okuduğumuzu kendi dilimizde anlamak neredeyse imkansız hale gelmiş vaziyette. Siz bunu günlük hayatta fark etmiyor olabilirsiniz. Ama eğer benim gibi çok fazla insanla muhatap olan kişilere sorarsanız ve eğer bu kişiler Türkçeyi iyi kullanmaya çaba harcıyorsa son 5 yılda özellikle nelerin değiştiğini mütemadiyen ya fark etmiştir ya da bu videodan sonra fark edecektir. Bakın size birkaç bir örnekten bahsedeyim. Günlük hayatta bu zeka geriliğinin ve cahilliğin nasıl bize sirayet ettiğini birkaç örnekle göstereyim. Evimin adresi şu şekilde. Falanca caddeden giderken A caddesini geçtikten sonra ilk sola giriyoruz. Bakın, bindiğim taksilerin son 5 yılda artık %80'i A caddesinden sola dönüyor. Bunu aşamadığım için A caddesini geçtikten sonra ilk soldaki sokağa giriyoruz diyorum. Oran yarıya düşüyor. Yine bir düzelme yok. Ya da çok yakın zamanda bir takipçimin sorusu üzerine sergileriniz ücretli mi, bilet mi satıyorsunuz gibi gelen sorular üzerine şöyle bir cevap vermiştim. Kapalı zümrelere sergi yapmıyorum. Bakın, kapalı zümre, ya bundan daha basit bir cümle kurulamaz aslında. Kapalı zümrenin anlamını TDK'dan vesaire bakabilirsiniz. Çok fazla kişi buradaki kapalı zümreyi başı örtülü anladı ve beni suçladı, biliyor musunuz? Şimdi çok inanılmaz cehaletle yapılan alınganlıklara sağlıklı cevap da veremiyorsunuz zaten. Vermeniz mümkün değil ve bu iğrenç ve saçma bir polemiğe sebep oluyor. Son paylaşımımda Bir cümle kurdum. Dedim ki İran rejimi için insanların giyimine kuşamına karışacağınıza, kadınların saçına karışacağınıza, sokakta köpek beslenir mi beslenmez mi diye uğraşacağınıza, teknolojinizi, paranızı insanların özel hayatlarını kontrol etmek için kullanacağınıza ya da tüm dünyada cinayet örgütlerini finanse edeceğinize, o büyük devlet nidaları atıyorsunuz ya, bu çabanızı, sermayenizi ve teknolojinizi ülkeniz için kullansaydınız, şu an sizin 8'de biriniz olan bir toplum tarafından bu kadar madara edilmezdiniz. Bunu 2 gündür insanlar İsrail savunusu olarak algılıyor ve gerçekten hepsine cevap verebilirim elbette ama nasıl cevap verileceğini aynı dilde konuşamadığımız için çözemiyorum. Yani gelen yorumlara o kadar üzülüyorum ki bu hamasetle düşünmenin ve bence bunda beslenmemizin de önemli bir payı var. Artık kitap okumuyor olmamızın, film izlemiyor olmamızın, şiir tüketmiyor olmamızın, herhangi bir fikri anlamda bir hamaset olmadan üretim yapmıyor olmamızın ciddi bir sonucu. Ve yani kolektif zekamızın 4 ya da 5 puan düştüğünü, artık zeka sınırına geldiğine dair de internette araştırabilirsiniz. Çok fazla veri var. Bu çok korkunç bir şey arkadaşlar. Yani şunu düşünüyorum. Bir cümle daha basit nasıl kurulabilir? Buradaki ironi, yani bunu oh olsun diye anlayan mı dersiniz? İşte vay sen İsrail'i mi savunuyor dersiniz? İşte İsrail'in bana yaptıklarını anlatanlar mı dersiniz? Yani baskıcı bir rejimin kabadayılık yaparak kendini büyük devlet gibi göstermesi ama aslında işte hukuktan, demokrasiden, devlet olarak ülkesini ve insanlarını koruma mükellefiyetinden uzaklaşıp sadece bel altına, kim kimle nasıl sevişiyor ya kafa yormasının sonucunda artık yatak odasına füze atılacak kadar komik bir duruma düştüğünü söyleyen bir cümleden o kadar anlamsız şeyler çıktı ki. Arkadaşlar, hamasetle yönetilen bir toplumda zekamızı koruyabilmenin tek yolu olayları çok taraflı düşünebilmek. Bakın, bir insan tarafsız olmamalı. Ben tarafsızlığa ve apolitik olmaya çok karşıyım. Ama bir insan tarafsız düşünebilmeli. Tarafını sonra tutmalı. Yani eserlerimi vesaire biliyorsunuz. Benim asla İsrail gibi katil bir devletten, bakın Yahudilerden bahsetmiyorum, İsrail devleti gibi katil bir devletten taraf tutmam mümkün değil. Ama Orta Doğu'nun sürekli böyle ağlak, sürekli ezik, sürekli mazlum edebiyatı yaparak hiçbir şekilde realistik, mantıklı, gerçekçi düşünmeyerek, hiçbir teknolojiye yatırım yapmayarak, sadece hamasetle, kabadayılıkla, küçük insanları ezerek yaptığı siyasetin bugün sonucunu görüyoruz dediğimde insanların taraflı düşünmek adına yaptığı korkunç yorumları görmekten ben ülkem adına üzülüyorum ya. Çünkü burada siyasi bir ayrışma yok dostlar. Bu bir siyasi set tartışması değil. Bu bizim kolektif zekamızın düşmesi ve artık ekmek al kadar basit bir cümleyi bile kurarken ikili iletişimlerde anlaşamamamızın sonucu. Bakın, <clears throat> işin daha da kötü yanı şu, AKP bize şunu getirdi. Bunu söyleyerek mesela elitizmle, halka tepeden bakmakla, insanları küçümsemekle, küstah olmakla suçlanıyorsunuz. Bakın, çok basit. Hepimizin temel değerleri var. Dilimiz bunlardan birisi. Ve okuduğumuzu anlayabilmek kendi dilimizde bir vatandaşlık görevi. Ben ne yazdığımdan çok çok eminim. Yani bunu teyit edebiliyorum zaten, ben bir yazarım. Söylemesi ayıp, ödüllü bir yazarım hatta. Ama inanın bir laf vardır. Lafın tamamı sadece aptala anlatılır diye. Bu seviyeye düşmemek için bütün bu polemiklere göğüs geriyorum. Yani gerçekten çok korkunç bir durumdayız ya. Çok inanılmaz korkunç bir durumdayız. Yani zekamız otoriter bir rejim tarafından böyle ruh emici gibi emiliyor ve çok derin, çok korkunç bir manipülasyonun içerisindeyiz, haberiniz olsun.